Biz bunu mu hak ettik? Bizi bu yollara döken utansın.
Herkese merhabalar. Mücadele verdik. Her gittiğimiz yerden çocuk gibi aldatıldık.
Bir çocuğa şeker verirsin, geri döndük. Artık dönmeyeceğiz. Bize kesin net cevap ve almadan, çözüm bulunmadan dönmeyeceğiz. Biz de artık bıktık. Biz de gönüllü buraya sadaka değil, eğlence değil. Sadaka istemiyoruz. Eğlence değil yani bu. Biz bu çadırda kaldık. Kışta kıyamette biz. Sabaha kadar çadırda kaldık. Bu Ramazan ayında günah değil mi bize? Bizim de emeğimiz var. Emeğimiz var, hakkımız var. Bizim dişimiz tırnağımız döküldü. Ben 14 yıl boyunca tırnaklarımı kesmedim. Asitle, kiloyla tırnaklarım çıkmıyordu zaten. Dişimizle, tırnağımızla çalıştığımız, hak ettiğimiz parayı neden alamıyoruz? Bir zengin geldiğinde buraya gelse dinelsem bir zenginin sorunu çözülürdü. Bu kadar emekçi kadınların, bu kadar hakkımız niye çözülmedi bizim? Çok mu? Dünya parası mı bu? Çözülmeyecek durumda mı? Biz bu durumumuzun çözülmesini istiyoruz. Çözüm almadan da evime geri dönmeyeceğim her şeye rağmen. Dönmeyeceğim. Çadırda da yolda da artık dönmeyeceğim. Hakkımı emeğimi almadan dönmeyeceğim. Yazık değil mi bize ya? Biz emeğimizin peşindeyiz. Eğlence peşinde değiliz. Burada rol de yapmıyoruz, şov da yapmıyoruz. İstemiyoruz biz burada kalmayı. Ama biz gece boyunca çadırda kaldım ben. O patronun annesi yaşındayım. Annesini, babasını iyi biliyorum. O patron okuldaydı benim oraya girdiğimde. Üniversite okuyordu. O bayanın, o patronun ben annesi yaşında bir kadınım. Annesini göz önüne alsın. Ha sadaka istemiyorum. Sadaka olsa ben o kapıda olmazdım. Emeğimi istiyorum. Alın terimi istiyorum. Çoluğumu çocuğumu döktüm. Benim kız çocuğum okula gidiyordu. Anne bir gün saçımı tarayarak okula göndermedin dedi. Hala da o benim içimde, o çocuğum evlendi, çocuk sahibi oldu ama o acı benim içimden gitmedi. Ben bu gözyaşımız da var, alın terimiz de var. Ben ne diyorum artık, daha çok söylenecek yaşadıklarımız var ama bizim sesimizi kimse duymuyor. Buradan sesimizi duysunlar, çözüm versinler. Sadaka istemiyorum. Taş toplar, toprak toplar, taş çeker, emeğimi yine kazanırım. Yine emeği ekmek götürürüm ben. Ama benim istediğim kazancım, emeğim. Emeğim yine de kazanacağım. Taşı sıksam 60 yaşındayım. Suyunu çıkaracağım. Evime helal para, çocuklarıma haram para yedirmedim. Bursana düşürmedim. Yine de çalışacağım. Kararlıyım ama çözülsün bu durum burada çözülsün, döneceğim. Çözüldükten sonra ben de işime bakacağım. Entübe hastası torunum var. 5 yaşında, 5 yıldır onunla mücadele veriyorum. Ben bir gün o patrona gittim de yardım mı istedim? Elimin emeğinle, arımın terinle ben çoluğuma çocuğuma baktım. Ben çoluğumun çocuğumun hakkımı, emeğimi istiyorum.
İşçiye hesap Verecek. Agrobay işçiye hesap verecek.